Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yayını nereden gerçekleştiriyoruz?
İstanbul Sarıyer Büyük Liman'dan.
Büyük Liman'dayız. Yanımızda memleketlim var, köylüm, değerli bir kardeşimiz var. Her ikimiz de hoş geldik diyelim, değil mi? Her ikimiz de güzel bir düğünde Yakup Delasan abimizin oğlunun düğünündeyiz.
Evet, hoş geldik. Evet, aynen. Evet, aynen köylümüzün düğününde Deli Hasan. Aynen Ali Osman Deli Hasan'ın.
Biz tanıyoruz ama izleyiciler açısından isim soyisim.
Mehmet Sarı Mehmet.
Mehmet Sarı Mehmet kimin oğlu?
Kazım Sarı Mehmet.
Annem babası mı?
Sağ ol.
Allah sağlık versin. Kaç yaşındasın Mehmet kardeşim?
Amin cümlemize. 42.
42. Kaç kardeşsiniz?
Aynen. 5.
5. Evlisin.
Evliyim.
Kaç çocuk var?
2 çocuk var.
Allah bağışlasın. Kız erkek?
Amin. İkisi de kız ikiz.
Maşallah.
Amin.
Hanım nereli?
Trabzon.
Trabzon. O neresi?
Yomra.
Yomra, Horonz'un olduğu yer. Buradan selamlar gönderiyoruz. Nasıl tanıştınız? Sevdalık mı yaptınız?
Yok.
Abi şimdi alalım, gözlüğü alalım.
Ha.
Ha.
Sen söyle.
Demez neci plajdan mıdır ha?
Aile vasıtasıyla.
Aile bas.
Aynen.
Allah mutluluk daim etsin.
Amin. Amin.
Seviyorlar mı enişteyi?
Seviyorlar, sıkıntı yok.
Ne iş yapıyorsun?
Aynen. Ben harfiyat işi yapıyorum.
Afiyet. Kaç yıldır İstanbul'dasın?
Aynen. Aşağı yukarı 27-28 yıl oldu.
27 sene, bayağı benim gibi eski.
Ha, aynen, aynen.
Memleketi terk ettik.
Aynen.
Hayat böyle koşturmaca. Nereden nereye?
Aynen mücadele.
Rize Muradiye'den ta buralara geldik ya, değil mi?
Aynen. Aynen. Aynen.
Evet. Çocukların burada mı doğdu?
Burada burada. Tabii.
Burada.
Ha, tabii gidiyorum.
Memlekete gidiyorsun ara sıra. Evet, memlekette gidiyorsun. Ne söylemek istersin burada seni izleyip tanıdık eş dostu sevdiklerine?
Valla ne diyelim, memleketimizde olduğu selden, şeyden herkese çok geçmiş olsun. Herkese çok selamlar.
Aleyküm selamlar. Cemal Hoca da rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin.
Ha, biliyorum, Allah rahmet eylesin.
Hanımı Delasan'dan yana bir genç delikanlı.
Hanımı da oldu. O şeyin Mehmet amcanın oğlu. Aynen. Allah rahmet, Allah sabır versin.
Allah rahmet eylesin. Bir söz var, neyim değil ne olacağını düşün. Hayırlı ölüm nasip eylesin.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen canım.
Var mı şairlik var mı sende?
Yoktur. Aynen.
Yok mu?
Ha, yoktur.
Buradan son olarak ne söylemek istiyorsun?
Herkese çok selamlar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ayağına sağlık sen de buraya geldiğin için.
Eyvallah, eyvallah. Değerli izleyiciler, yayını İstanbul'dan gerçekleştirdik. Güzel bir yerden, güzel bir mekandan.
Evet.
Memleketim, köylüm, değerli kardeşimizle. Güzel hoş bir sohbet oldu. Bir başka Miraç TV canlı yayın görüntüsünden herhangi bir yerde görüşmek üzere. Başka kişilere tabii.
Aynen.
Miraç TV izlemeye devam mı?
Devam.
Çok yakışıklı bir alsalla kameraya yayından çıkalım. Teşekkürler.
Herkese hayırlı akşamlar.